Onlardan kazanabileceğim her şeyi kazanmaya çalışıyorum. Benden daha tecrübeliler, daha fazla seneleri var. Ben de Galatasaray'da tabii dediğim gibi kalıcı olmak istiyorum. Galatasaray'ın kaptanlarından birisi olmak istiyorum. Fatih Hocam da böyle bir şans vermişti bana genç yaşımda. İnşallah devamı gelir.
Emin, her oyuncu kendisini farklı özelliklerle tanımlar. Kimileri mücadeleci, hırslı. Sen kendini nasıl bir futbolcu olarak tanımlıyorsun?
Yani öyle <laughs> bir özelliğimi söyleyemem ama oyun kurulumunda bu sene oynadıktan sonra birebirlerde daha iyi olduğumu düşünüyorum. Yani hava toplarında iyi olduğumu düşünüyorum. Genel olarak iyi gidiyor her şey yani.
Peki Boluspor'dan önceki Emin Bayram, Boluspor'dan sonraki Emin Bayram. Nasıl farklar ortaya çıktı, nasıl tecrübeler kazandırdı?
Yani futbolda oynamak çok önemli. Ben de oynadıkça geliştiğimi düşünüyorum. Tabii akademiden çıktıktan sonraki halinle oynadıktan sonraki halin biraz daha farklı oluyor. Yani ben de üstüne katmaya çalışıyorum her şeyin. Daha da iyi olur inşallah.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Devam edelim. Evet, Eren Aydın geliyor, Galatasaray'ın genç forveti. Eren, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, 6. gün kampta 3 hazırlık maçı kaldı. Graz maçını oynadınız. Nasıl geçiyor genel olarak kamp?
Siz de buradasınız abi, biliyorsunuz zaten. Çok yorucu ve tempolu bir şekilde geçiyor. Okan hocamız tabii akademide çıkan oyunculara daha çok yardımcı oluyor bu ortama alışmak için. İyi geçiyor her şey. İlk maçımızı oynadık. İyi oynadık ama sonuç biraz kötü oldu. Önümüzdeki 3 maç var. Ona daha iyi hazırlanıp daha iyi sonuçlar almak istiyoruz.
Mustafa Muhammed Diagne ve Gomis var şu an burada. Sen de onlarla birliktesin. Muhakkak sana yardımcı oluyorlardır. Aranızdaki sohbetlerde neler konuşuyorlar? Gomis çünkü çok gençlerle ilgilenen bir oyuncu. Ne gibi tavsiyeleri oluyor sana?
Tabii Gomis benim için bir öğretmen gibi. Her antrenman sonu beni yanına çağırıyor, bir şeyler anlatıyor. Her antrenman sonu geliyor, benimle özel çalışmalar yapıyor. Ters ayak, normal ayak olsun. Her şekilde bir şeylerde yardımcı olmaya çalışıyor. Kendisine çok teşekkür ederim. Muhammed de olsun, sürekli güçlü olmamı söylüyor. Psikolojik olarak, fiziksel olarak. Hepsi bana çok yardımcı oluyor. Yani böyle geçiyor kampım.
Bir video sızdı. <laughs> Bunu sormazsak olmaz. Güzel bir rap performansın var. Kendi yazdığın bir parça.
Yok, kendi yazdım değil, bir şiirden alıntı beste yapmıştım.
Biz öyle diyelim.
Aynen.
Peki nereden geliyor bu böyle güzel bir performans?
Ya çocukluktan beri rap'e ilgim var. Tabii ilk kampa çıkan oyunculara da, gençlere de sahneye çıkartıyorlar, şarkı söylettiriyorlardı. Ben de rap söyledim. Beni çok beğendi. Yunus abi de hikayesinde paylaştı. Öyle etkileşim aldı. Yani öyle benim çıkıp söylediğim bir şey değildi. Abilerimizin ricasını kırmayıp öyle söylemiştik.
Oyuncular rap performansını nasıl buldu? Eleştiriler oldu mu, beğendiler mi?
Çok beğendiler. Hatta sürekli her akşam yemeğinde söylettiriyorlar bana.
Burada söylenemiş. <laughs>
<laughs> Burada.
Peki bu sezon Okan Hoca ciddi anlamda size Dikkat ediyor, burada özel ilgi gösteriyor. Hani buradaki kamptan sonrası için neler düşünüyorsun? Çünkü 27 maçta 22 gol attığın bir 19 sezonu var. Yani önemli bir yıldız adayısın Türk futbolu için.
Yani Okan Hoca tabii kendisi de akademiden çıkmış bir oyuncu olarak tabii Avrupa Kupası kazanmış, Inter'e gitmiş. Bize de kendi bildiklerini sürekli anlatıyor. Kendi yaşadıklarını anlatıyor. Bize futbol bilgimizi arttıracak şeyler anlatıyor. Bizim için çok büyük bir şans. Kendisinden neler kapsak bizim için kârdır. O yüzden biz de ondan çok şey öğrenmeye çalışıyoruz. Bize de çok yardımcı oluyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Galatasaray'ın Avusturya kampı iki genç oyuncusu Emin Bayram ve Eren Aydın'ın açıklamalarını ekranlara getirdik.
Bir savunma, bir forvet.
Aynen.
<laughs> Yani ikisi de gelecekte Emin Bayram'ın performansını izlerken de seninle konuştuk. İki Bolu Spor döneminde de iyiydi. Bence Okan Hoca üzerine düşerse bu dönemde, bu kampta ve bir sonraki kampta formayı kapabilir. Yani gelişime açık bir oyuncu o da.
Eren Aydın da çok iyi bir hücum oyuncusu bu arada.
Eren Aydın da hem fiziği olarak hem de gelişime açık. Yani gençler her zaman gelişime açık olmalı. Kampta zaten Yunus Akgün'ün, Mustafa Mehmet'in, Gomis'in kendisiyle çok yakından ilgilendiğini söyledi. Galatasaray'da bu hep vardır. Her kamp döneminde tecrübeliler, yani yıllardır bu gelenektir. Saç kesme olayı olmadı galiba bu kampta. Genelde o da olurdu. Bu kampta olmamış gördüğüm kadarıyla. Yani büyükler, abiler dediğimiz takım içindeki gençler her zaman yardımcı olurlar. Sonra bu gençler mutlaka her kamp döneminde bir iki kişi çıkar aradan. Ondan sonra geri planda kalanlar oluyor, kiralananlar oluyor. Ama bu sayıların daha fazla olması lazım. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kulüplerinde altyapıdan her kamp döneminde 7-8 tane oyuncu geliyor. Sonra hepsi kiralanıyor.
Hepsi kiralanıyor. Aynı şeyi düşünüyorum kesinlikle.
Özgüven kaybı oluyor. Oyuncularda da özgüven kaybı oluyor. Şimdi mesela ne kadar güzel anlatıyor. Emin de. Abilerimiz şunlar bunlar vesaire iki kamp dönemi gol atıyor. Başarılı bir savunma performansı gösteriyor. Sonra kiralık. Yani oradaki 15 günlük dönemde tam böyle motive oluyor. Takımla uyum sağlamaya, abiler, gençler kaynaşması. Sonra bir kiralık gidiyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, böyle bir asimile oluyorsunuz birdenbireye.
Bir de takımın bir parçası olmalı diye düşünüyorum. Emin Bayram, Eren Aydın, Hamza Akman, A takımla antrenmanlara sık sık çıkmalı.
Beknaz, yani bunlar sürekli çıkmalı tabii ki. Yani sonuçta U21'de şampiyon olduğu zaman ne veriliyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Ama Galatasaray'la çık. Çıkın. Sadece Ziraat
Ya mesela geçen sene onu konuşuyorduk ya, Galatasaray kaç tane alt yaş kategorisinde şampiyon tamamladı geçen sezon?
2-3. Bundan önceki mesela, ondan önce mesela 5 kere.
19'da oldu.
Ya ben şunu söylüyorum.
Ha şuna gelecektim. Geçen sezon kaç tane altyapıdan biz oyuncu gördük Galatasaray'ın kadrosunda?
Hiç. Bak Emin Bayram kiralıktı.
Bir anlamı kalmıyor o zaman.
Beknaz, Hamza Akman, Yiğit, aklıma gelenler. Işık Kağan sakatlandı. Şimdi Galatasaray son 5 maçta ligde hiçbir iddiası yoktu 4-5 maçta.
Ya Domenec Torrent'e buradan yalvardım. Hiçbir iddiası yok. U21 efendim nerede? U21 maçı var. Bana ne abi U21 maçı varsa? U21 şampiyonluğa gidiyor. U21 şampiyon olacağına son 5 maçta biz bu oyunculardan en azından 3 tane oyuncu izlemiş olsaydık belki bu sene daha özgüvenle gelmiş olacaklardı. Sen şimdi lige başlarken bunları zaten bir anda kullanamazsın. Yarışmacı bir kadro kuruyorsun. Araya serpiştirerek gideceksin. Bir anda olmaz. Ama geçen sene bu fırsattı yani. Son 5-6 maç Galatasaray için fırsat. Domenec Torrent bunun hiçbirisini kullanamadı. Neden bu maçlarda yoklar? Efendim U21 şampiyonluk maçına çıkıyor. Efendim şampiyonluk yarışında ona çıkıyor. Bırak abi. Olmasın. Ne kazanıyor yani? U21'de şampiyonluk kazandığı zaman bir şey mi veriyorlar?
Geçen sene hep konuştuğumuz bir konu vardı. İşte Trabzonspor Ahmetcan Kaplan'ı kazandı. Ki muazzam bir performans ortaya koydu. Fenerbahçe Arda Güler'i kazandı. Bu sezon İsmail'i kazanıyor. Beşiktaş'a dönüyorsun, Emirhan'ı kazandı. Daha önce Rıdvan Ersin'i kazandı.
Serdar Saatçi. Serdar Saatçi.
Hadi Serdar'ı çok fazla göremedik sahada. O yüzden Serdar'ı bir köşede tutuyorum. Ama Galatasaray'da bir parıltı var. Görüyorsunuz çok yetenekli oyuncular var ama bir türlü A takımda sahnede göremiyorsunuz. Bu anlamda Galatasaray'ın bu sezon adım atması lazım.
Göremediğiniz gibi bir de elinizdekileri de kaçırıyorsunuz.
Bir de gidenler var, doğru söylüyorsunuz.
Bak bir de kaçırıyorsunuz. Yani çok ilginç ya. Emir Tintiş, Fransa'ya giden Bartu, Galatasaray uzun yıllar orta sahasında görev alabilecek bir oyuncu olarak gösteriliyordu.
Bartu gitti.
Bir anda elden gidiyor. Bu gitti, arkasından sana bek lazımken Emir Tintiş elinden kaçırıyorsun. Ya çok acayip şeyler ya. Hakikaten acayip şeyler. İnşallah bu sene bunlar olmaz. Biz geçen sene bunlar 3 günde 5 günde Burak Elmas yönetiminin boşluğunda falan değil ya. Ben Şubat ayında bunu defalarca söyledim. Buyursunlar foto maça gelsinler. 21 Şubat'ta Galatasaray'ın altyapısındaki Emir Tintiş'in Galatasaray'dan koparılmak istendiğini haber yapmıştım. Efendim son günlerde
Biraz o zaman göz göre göre gitti Emir Tintiş.
göz göre göre gitti tabii ki. Bartu da aynı şekilde. Bartu farklı mı? Mustafa Kapı farklı mı? Mustafa Kapı işte Lille'e gitti. Lille'de oynayamadı. Geldi Karagümrük'e. Bunlar hep futbol, Türk futbolu için bir kayıp ya. Yani bir taraftan bakıyorsun işte İstanbulspor'dan az önce Zeki Çelik'i izledik. Doğukan Sil'i izledik. Bunların yükselişlerine bakıyorsun. Bir taraftan da kendi elindeki altyapından yetiştirdiğin, beslediğin demem ama bakıyorsun, geliştiriyorsun. Birçok çaba sarf ediyorsun. Bunlar böyle birdenbire olmuyor. Tabii ki futbolcunun da özverisi var. Futbolcunun ailesinin de özverisi var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ama Galatasaray altyapısı bu değildi yani.